Menemen'in Sesi Medya'dan merhabalar. Erhan Özalp ile Zamanın Ruhu programının bugünkü konuğu Menemen Ticaret Odası 3. Grup Meclis Adayı Sayın Sebahattin Ali Çitrik. Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum Erhan Bey. Öncelikle Bartın'da yaşanan maden faciasından dolayı vefat eden vatandaşlarımız için Allah'tan rahmet, geride kalan ailelerine sabırlar ve bu tip olayların bir daha yaşanmaması için tüm ülkemize geçmiş olsun diyorum. Acil şifalar diliyorum.
Evet, biz de aynı duygulara katılıyoruz Sayın Ali Bey. Ali Bey, sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
1970 İzmir doğumluyum. Evliyim, iki çocuğum var. Aslında Yunanistan göçmeniyiz. 24 yıldan beri Menemen'de iştigal ediyorum. Ticaretle uğraşıyorum. Çeşitli sektörlerde deneyimlerimiz var. Telekomünikasyon, gıda, inşaat, tekstil ve özellikle son zamanlarda elektrik ve elektronik toptan yedek parça ticaretinde bulunuyoruz. Bu arada kendim gıda mühendisiyim. Ege Üniversitesi mezunuyum. İngilizce biliyorum. Bizim hayatımız kısaca bu şekilde.
Tam sosyal bir iş adamısınız diyorsunuz.
Evet, evet, seviyorum, seviyorum.
Peki Ali Bey, neden Ticaret Odası'na meclis adayısınız?
Şimdi Erhan Bey, ben çocukluğumdan beri kendimi bildiğim bileli çalışmakla çalışıyorum. Yani ailemizin maddi durumunun elverişli olmadığından dolayı ilkokuldan üniversite hayatına kadar, hatta üniversitede okurken bile çalışmak zorunda kaldım. Bir sürü sektörlerde çeşitli deneyimlerim oldu bu arada.
Evet.
En son bu koalisyon hükümeti zamanında, rahmetli Sayın Erbakan hükümeti zamanında gıda mühendisi yasası kabul edildi Türkiye Cumhuriyeti'nde. 99'da da böyle bir yasa çıkınca, ki o sırada ben yine farklı sektör olan bankacılıkla iştigal ediyordum. Menemen'de bir yakınımız böyle bir yasa var dedi. Siz de düşünür müsünüz dedi bu şeyi. Yani bu işi yapmayı. Ben de seve seve kabul ettim. Çünkü zaten gıda mühendisi olduğum için kendi mesleğimi icra edemiyordum.
Evet.
Hazır bana bu imkan sunulmuşken ben bu fırsatı değerlendirmek istedim. Bu vesileyle Menemen'le ilk tanışmamız gerçekleşti. İsmet İnönü Mahallesi'nde ve Aslanlıkdere Mahallesi'nde 3 fırınla başladım ilk çalışma hayatıma Menemen'de.
Evet.
Akabinde rahmetli Mustafa Okay'ın ismini almadan geçemeyeceğim.
Evet.
Kendisi benim bugünlere gelmemdeki en büyük sebeplerden, vesilelerden birisi olmuştur. Allah mekanını cennet eylesin. Allah rahmet eylesin kendisine. Yani onun sayesinde bugünlere geldim diyebilirim. Bu arada ilerleyen zamanlarda sağ olsun Menemen halkı bizi bağrına bastı. Bana çeşitli görevler sundu. Bunlardan bir tanesi de Menemen Ticaret Odası Meclis üyeliğiydi.
Evet.
Bu vesileyle ben Tüketici Hakem Heyeti'nde de 6 ilçenin, bu Bergama'dan başlayıp bizim Menemen ilçemize sınırlanan tüm kuzey hattının Tüketici Hakem Heyeti Dosyalarını inceleme fırsatı buldum. Bunlarla ilgili komisyonlarda halen daha çalışmaya devam ediyorum. Görev sürem 3 sene. Yani 3 sene daha Menemen'inizi temsil etmeye gayret edeceğim elimden geldiği kadar. Bu arada 3 dönemden beri de ticaret meclis üyeliği yapıyorum. Yani inşallah önümüzdeki dönemde de bu göreve talibiz. Hayırlısında halkımız bizi isterse, bize görev verirse elimizden gelen her türlü gayreti sonuna kadar göstermekle kendimizi görev atlettik. Bu arada zaten benim Menemen'e bir hizmet borcum var. Çünkü benim bugünlere gelmeme en büyük sebep Menemen halkı, Menemen esnafı ve Menemen'imiz yani. Bizim bundan başka Menemen yok diyebilirim yani. O yüzden ben göreve tekrar talibim. Yapacağım çok şey var diye düşünüyorum. Kendim emekli olduğum halde halen daha çalışmaya devam ediyorum. Halen bu enerji varken, bu imkan varken, bu gücümüz varken neden olmasın deyip Menemen'e hizmet etmek istiyoruz.
Biraz da tecrübe diyorsunuz.
Evet, tecrübe zaten çok şükür var elimizde.
Bir de Ali Bey, grubunuzdan, grubunuzun meslek gruplarından ve bu gruba kimlerle birlikte adaysınız?
Yol arkadaşlarımız kimler diyorsunuz yani?
Ondan da, evet, onlardan da bahsedebilir miyiz biraz?
Şimdi Erhan Beyciğim, bizim felsefemizde şöyle bir durum söz konusu. Biz her zaman gençlerin yanımızda olmasını istiyoruz. Bu nedenle ben bu dönem normalde ikinci dönem meclis üyesiydim. İkinci grupta meclis üyesiydim. Ancak dedim ki yeni arkadaşlarımız gelsin, onlar da bizimle birlikte görev alsın. Çünkü bir yeni genç beyinlere ihtiyacımız var. Onların görüşleri bizim için çok önemli. Çünkü geleceğimiz bizim gençlerimiz artık bu saatten sonra. O yüzden ben ikinci gruptaki görevimden, ki orada benim şirketim var o yüzden, görevimden ayrılıp üçüncü gruptan aday oldum. Yani üçüncü grup meslek komitesinde ise grubumuzda kırtasiyeler var, e-ticaretle uğraşan firmalarımız var, çömlekçiler var. Onun dışında mobilya grubu, mobilya sektörü var. Yani tüm bunların temsilcisi olmak istiyoruz ve bu temsilcilerle alakalı kendi içimizden arkadaşlarımızı yanımıza monte etmek suretiyle görevimize devam etmek istiyoruz. Kimler var diye sorarsanız Menemen'in sevilen esnaflarından Haluk Akgün beyefendi var.
Evet.
Kerimoğulları'ndan, Hacı Kerimoğulları'ndan Halil Bey yanımızda. Mobilyacılarımızdan Murat Görer Bey yanımızda. Onun dışında Foça'dan çok değerli iş arkadaşlarımız mevcut. Onlar bizimle birlikte. Yani turizm sektöründen de içimizde insanlar var. Diğer sektörlerden de içimizde insanlar var. Yani çok geniş bir aileyiz aslında.
Evet.
Menemen'e hizmet etmek istiyoruz.
Peki Ali Bey, sizi farklı kılan şey nedir? Üyeleriniz size neden oy versin?
Şimdi Erhan Beyciğim, az önce de bahsettiğim gibi biz 3 dönemden beri mecliste görev alıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla meclisimizin ne şekilde iş yaptığı, ne şekilde faaliyette bulunduğu, nerede eksik olduğumuzu, nerede tamamlamaya gayret ettiğimizi hepsini çok iyi biliyoruz. Yani kısaca tecrübeliyiz bu konuda aslında.
Evet.
Yani hatalarımızı da biliyoruz bununla birlikte. Yani sizin de bildiğiniz gibi Menemen Ticaret Odası aslında Menemen'de kaymakamlık ve belediyeden sonra en büyük meslek sivil toplum örgütü.
Evet.
O yüzden ulaşamadığımız, gidemediğimiz hiçbir yer yok aslında.
TOBB vasıtasında hükümet nezdinde her türlü girişimleri rahatlıkça aşabilecek pozisyondayız.
Pozisyonunuz.
Bu nedenle tecrübelerimizi, birikimlerimizi ve deneyimlerimizi yeni nesillere aktarmak istiyoruz. Onun için biz bu göreve talibiz. Biz bu işi yaparız.
Talipsiniz. Menemen Ticaret Odası'nda geçmişte görev yaptınız mı? Hangi görevlerde bulundunuz?
Erhan Beyciğim, 3 dönemden beri mecliste görev yaptım.
Yaptıysanız.
Bunların içerisinde şu anda mevcutta Bütçe Komisyon Başkanıyım. Aynı zamanda Tüketici Hakem Heyeti'nde de görevliyim. Menemen'i aynı şekilde temsil etmeye gayret ediyorum elimden geldiği kadar. Hatalarımız var mı? Mutlaka vardır. Hiç kimse hatası değildir ama aynı hatayı bir daha yapmak istemiyoruz yani. Tekrarlamak istemiyoruz. Çünkü insanlar hata yapabilir ama aynı hatayı bir daha yapmak zorunda değillerdir kesinlikle diye düşünüyorum.
Değiller diyorsunuz. Ali Bey, size göre önceki dönemin eksikleri, sorunları nelerdir?
Aslında şöyle söyleyebiliriz buna da. Bizden önceki dönemlerde eksiği olsun olmasın, hatası olsun olmasın, her türlü hizmetlerin her türlü faydasından dolayı tüm yönetimlere, tüm geçmiş yönetimlere biz teşekkür borçluyuz. Allah onlardan razı olsun. Bir kere en başta böyle güzel bir odayı bize kazandırdığı için başta Yılmaz Güral Beyefendi'ye ve ekibine çok teşekkür ederim. Yani yeni son dönemde de İzzet Bey'in yapmış olduğu, ekip olarak yaptırmış olduğu yeni binamızdan da Allah onlardan razı olsun. Çünkü bunlar güzel hizmetler. Kim bir taş koyuyorsa iki taşı nasıl koyarız diye uğraşmak durumundayız. Onun için biz yeni dönemde mutlaka yeni gelen yönetimin de yeni gelecek arkadaşlarımızın da daha farklı fikirler olduğunu inanıyoruz ve bu yüzden biz bu göreve talibiz.
Talipsiniz. Peki Ali Bey, sizinle ne değişecek? Biraz da vaatlerinizden bahsedebilir misiniz?
Yani şimdi aslında yani yetki istenmez, yetki verilir mantığında hareket ediyorum. Yani bizim Hakan Selek önderliğinde, Hakan Selek başkanlığında çok duayen bir ekibimiz var. Her sektörden, her insandan, her fikirden üyelerimize sahibiz.
Üyelerimiz var.
Bu üyelerimizin bize sunmuş olduğu imkanlarla, bu üyelerimizin bize sunmuş olduğu fikirlerle biz çok daha iyi neticeler alabileceğimizi düşünüyoruz. Yani genç girişimciler kurulabilir. Bunun dışında yani odamız bünyesinde ücretsiz olmak kaydıyla değişik seminerler düzenlenebilir. Aynı zamanda Menemen'imizin ve Foça'mızın daha iyi tanıtımını sağlanması hususunda değişik adımlar atılabilir. Yani tüm bunları dediğim gibi ekiple ancak yapabiliriz. Ve bize bunun için de aslında Menemen ve Foça halkımızın da önderlik etmesi lazım. Biz tek başımıza hiçbir hiçiz yani. Bizim mutlaka bir şekilde dürtüp bir şekilde ittirmeleri lazım. Ancak bu şekilde yani ekip olarak biz bu işi başarabiliriz. Ben tek başıma bir şey vaat edemem burada söz bakıldığı zaman.
Evet.
Bana birilerinin bir şeyler öngörmesi, bir şeyler dayatması, bir şeyler sunması lazım ki biz ekip olarak bu işi başaralım. Yoksa yani ben değil biz olmak için buradayız.
Buradayız.
Buyurun.
Peki Ali Bey, Ekibiniz bu söyledikleriniz, vaatleriniz için yeterli mi?
Şimdi başkan adayımız Hakan Selek Bey bu konuda çok hassas. Özellikle her noktadan, her kesimden, her akıldan, her düşünceden insanları barındırmak isteyen bir mizaca sahip. Bu nedenle yani çok titiz davranarak, çok düzgün, çok uyumlu, çok dirençli ve çok düzenli bir ekip yaratma sevdasında. O yüzden tüm bu 8 grubun 8'inde de birbiriyle rahatlıkla çalışabilecek, dinlemesini bilen, izlemesini bilen, gözlemlemesini bilen kişiler tercih ettiği için ben ekibimden çok umutluyum.
Evet.
Ben inşallah önümüzdeki günlerde de bu ekibin fark yaratacağını düşünüyorum. Hayırlısında yani 25 Ekim'de bütün oyların mavi olmasını ümit ediyorum. Yani nasip, nasip.
Ali Bey, esasında o soruyu ben şöyle sorayım.
<laughs>
Son olarak üyelerinize, Menemenimize neler söylemek istersiniz?
Ya bir kere söyleşimizin başında da bahsettiğim gibi benim Menemen'e hizmet borcum var.
Evet.
Her şeyden önce, herkesten önce. Çünkü hakikaten bizi biz yapan değerleri biz Menemen sayesinde sahip olduk. Benim iki çocuğum buradan mezun oldu. Lise hayatını Menemen'de tamamladı. Yani biz tüm yatırımlarımızı buraya yapıp buradan ekmek yiyip ve kazancımızı tekrar burada harcayan kişileriz. O yüzden Menemen ve Foça'mızın bize bir şans vermesini rica ediyorum. Tüm oyların mavi olmasını ümit ediyorum. Tüm yarışmacı demeyeceğim ama tüm adaylara başarılar diliyorum. İnşallah benim için hayırlı olur. Menemenimiz için hayırlı olur diye düşünüyorum.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ali Bey, programımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyor ve çıktığınız bu yolda başarılar diliyoruz.
Bana bu imkanı sunduğunuz için ben size çok teşekkür ediyorum. Yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Sağ olun Erhan Bey.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Erhan Özalp ile Zamanın Ruhu programının bugünkü konuğu Menemen Ticaret Odası 3. Grup Meclis Adayı Sayın Sebahattin Ali Çitrik'ti. Bir sonraki Erhan Özalp ile Zamanın Ruhu programında buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.